Bu videoda yaratılan ilk ölümlü kadının Pandora'nın hikayesine büyüteç tutup bakacağız. Büyük bir merakla. Eski Yunan medeniyeti insan biçimli düşünülen tanrılar dünyasına ait zengin bir söylenceler evreni yarattı. Tanrıların birbirleriyle olan ilişkileri, insanla olan ilişkileri anlatıldı durdu. Yunan mitolojisine göre başlangıçta kadınlar yoktu. Toplumda sadece erkekler vardı. Yani kadın daha başta yok sayılmış zaten. Yaratıldıktan sonra da eski Yunan düşüncesi kadını her türlü kötülüğün kaynağı olarak görmüş, onu toplumdan dışlamış ve günlük hayatta kısıtlı bir yaşama hapsetmiştir. Neden birdenbire böyle kötü kötü karamsar konuşmaya başladık? En iyisi Pandora'nın hikayesine geçmeden evvel mitoloji serimizde kaldığımız yere geri dönelim. En son ne olmuştu? Prometheus, Zeus'un insanlara yasakladığı ateşi çalıp insanlığa geri vermişti. Kendi otoritesini sarsan Prometheus'a çok sinirlenen evrenin hakimi Zeus, Prometheus'a çok ağır bir ceza vermişti. Onu Kafkas dağlarına zincirletmişti. Her gün karaciğerini yemesi için ona bir kartal göndermiş. Ancak Prometheus ölümsüz olduğundan karaciğeri her gece yeniden oluşmuş. Böylece acıları sürekli tekrarlanan bir döngü haline gelmişti. Prometheus cezasını çeke dursun, Zeus, Prometheus'un kendilerine Zeus tarafından yasaklanan ateşi sorgusuz sualsiz kullanan biz ölümlü insancıklara da bir ceza düşündü elbette. Ateşin bedeli olarak onlara öyle bir dert vereceğim ki bilmeden sevgiyle kucaklayacakları bu şey onların yıkımına yol açacak. İşte Pandora'nın hikayesi burada başlıyor. Çünkü Zeus'un insanlara bu tarif ettiği ceza bir kadın, Pandora. Ceza. Bu video içeriğini araştırırken kadın ve ceza kelimelerini yan yana görünce hemen aklımıza çok da yakın bir geçmişte futbol kulüplerine ceza olarak uygulanan statlara sadece kadın seyircilerin alınması geldi. Zeus'un insanlığa gönderdiği bu ceza sizin aklınıza başka şeyler getirdiyse yorumlarda buluşalım. Ve işte tanrıların yaratacağı o ilk ölümlü kadının adı Pandora. Zeus diğer tanrılar heyetini de yanına topluyor ve bir kadın yaratacağız, herkes iş başına diyor. Herkes işe koyuluyor. Hephaistos, ki kendisi heykeltıraş bir tanrı, Zeus'un arzu ettiği gibi utangaç bir genç kız biçimlendiriyor. Topraktan ve sudan, utangaç, böyle herkesin içinde kahkaha atmayan, bir erkekle göz göze geldiğinde hemen bakışlarını çevirip mahcupluğundan kızaran, boynunu hafifçe sağa eğen ve ağzını açmadan tebessüm eden. Tarif bu herhalde. Aynı zamanda ne tanrıların ne de insanların karşı koyabileceği güzellikte bir kadın şekillendiriyor Hephaistos. Zeus öyle istiyor. Hem kimse ona karşı koyamasın, o herkesi cezbetsin, hem de tüm belaları başlarına o getirsin. Kadın.
Neyse, Zeus'un bir planı var. Afrodit, Hephaistos'a çalışmasını sürdürürken model oluyor, poz veriyor ve sonra da Pandora'ya eşsiz güzellik, zarafet ve şehvet veriyor. Pandora'ya dikiş dokuma becerileri öğreten de var bu arada. Hermes ona kurnaz, aldatıcı bir zihin ve usta bir dil veriyor. Yalan söyleme becerisi veriyor. Zeus Hermes'ten bu kadını yalancı bir tabiatla doldurmasını istiyor çünkü. Apollon lir çalmayı ve şarkı söylemeyi öğretiyor. Zeus ona aptal, yaramaz ve avare bir mizaç veriyor. Athena ona parlak kıyafetler giydiriyor. Başına süslü bir taç takıyor. Poseidon boğulmasını önlemek için ona inci bir kolye veriyor. Hera ise yapacağını yapıyor ve Pandora'ya merak dürtüsünü veriyor. Zaten tüm mitoloji öğretisinde ne var? Ey insan, ey ölümlü, sorgulama, merak etme, Tanrı yasasına karışma. Yoksa başın fena halde belaya girer, çekilmez acılara mahkum bırakılırsın, bir anda dersin, aa öyle ne oluyor dersin. Pandora, yani dünyaya gönderilen ilk kadın aslında kelime olarak da tüm hediyeler anlamına gelmektedir. Peki ne yapıyorlar yani? Pandora'yı yarattılar, donattılar, dünyanın orta yerine bırakıp gidiyorlar mı? Merak ediyorsun değil mi? Hayır, öyle bırakıp gitmiyorlar. Zeus'un planı başka. Zeus Pandora'yı Prometheus'un kardeşi Epimetheus'a eş olarak gönderiyor. Prometheus kardeşine Zeus'tan hiçbir sebeple bir hediye almamasını öğütlemiş zamanında ama Epimetheus ya umursamamış ya da kandırılmış. Epimetheus Pandora'yı görür görmez ona vuruluyor ve evleniyorlar. Pandora da Epimetheus'a vuruluyor mu hemen onu bilmiyoruz ya da en azından biz böyle bir bilgi bulamadık. Bunun bir önemi yok diye düşünüldü herhalde. Gel zaman git zaman bir gün Hermes, Pandora ve Epimetheus'a Zeus'un düğün hediyesi olduğunu söylediği bir kutu getiriyor. Ancak bu kutunun asla açılmamasını öğütlüyor. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu diye olabilirsiniz. Haklısınız, biz de öyle diyoruz. Şimdi bu noktadan sonra o meşhur kutunun açılıp türlü kötülüklerin dünyaya yayılması hikayesi iki farklı şekilde anlatılıyor. Biri Zeus'un Pandora'ya verdiği bir talimatla bunun gerçekleşmesi. Zeus Pandora'ya onu dünyaya Epimetheus'a göndermeden evvel bak ben bir kutu göndereceğim, düğün hediyesi diyeceğim. Sen bu kutuyu aç, bir şeyler çıkacak. Kötülük, felaket, hastalık, acı, keder falan filan. Ama kutunun en dibinde umut var, onu sakın dışarı salma. Yani Pandora bu anlatıda bir emir kulu. Bir diğer efsaneye göre de Hermes kutuyu evlerine getiriyor ve diyor ki Zeus'un size düğün hediyesi ama sakın kutuyu açmayın. Pandora doğal olarak kutunun içinde ne olduğunu merak ediyor. Epimetheus Hermes'in kutuyu açmayın öğüdüne uymaları gerektiğini söylüyor karısına. Unut sen kutuyu diyor ve içinde ne var merak etmiyor.
Ama Pandora merakına yenik düşüyor ve Epimetheus ortalarda yokken kutuyu açıyor ve tüm kötülükler, belalar dünyaya yayılıyor. Yani her iki anlatıda da Pandora aslında tabiatına uygun davranıyor. Ya ona Tanrı tarafından verilen bir görevi yerine getiriyor ya da zaten yine kendisine yine tanrılar tarafından verilen merak unsuruna yenik düşüyor. Merak da ona tanrılar tarafından verilmişti, hatırlıyor musunuz? Hera vermişti bu güdüyü. Ama tüm bunlara rağmen Pandora sadece yaratılışına uymasına rağmen nedense insanlık kadını hep başına gelen bir bela, bir uğursuzluk olarak görmüş ve böyle görmeyi de maalesef sürdürmüştür. Antik Yunan tragedya yazarlarından Euripides'in birincilik kazanan Hippolytos adlı oyununda Hippolytos Zeus'a bakın nasıl yalvarıyor. Ey Zeus! Ölümlü bir ırk yaratmak istediysen bunun için kadınlara ne gerek vardı ki? Biz erkekler senin tapınaklarına bir parça bronz, demir ya da altın bağışlar ve çocukların tohumlarını oradan alabilirdik. Böylece evlerimizde kadınsız ve özgür yaşardık. Evet, 5B'den arkadaşımız Hippolytos'a bu yaratıcı sunumu için çok teşekkür ediyoruz. Söylencemize geri dönelim. Pandora'nın kutusundan dünyaya tüm kötülükler yayılıyor demiştik ya. Nedir bu kötülükler? Hastalık, acı, keder, delilik, kıskançlık, acılar içinde bir ölüm. Yani insanlığın sağlıklı, mutlu, huzurlu, her yılbaşı dilenen dilekler gibi bir yaşam için artık çaba göstermesi gerekiyor.
Yeni yılda hepinize sıhhat, mutluluk ve başarılar diliyorum efendim.
Bu kötülükler dışarı çıktıktan sonra Pandora hemen kutunun kapağını kapatıyor ve içeride sadece umut kalıyor. Ay. Ve insanoğlu dünyadaki tüm zorluklarla ve kötülüklerle başa çıkmaya uğraşırken elinde sadece umut kalmıştır, bilir misiniz? Umut avuntusunu bir kenara bırakırsak mitolojik araştırmacılar bizlere bu hikayeyi şöyle yorumlamamız gerektiğini söylüyor. Pandora ve kutusuyla insanlığa gelenlere bir bakalım. Hastalık, yani hayatta kalabilmek için tıp bilimini öğrenme, hekimlik mesleğinin oluşması. Kıtlıktan sakınmak için toprağı işleme, ekmeğini elde etme. Böylece yardımlaşma, dayanışma. Pandora ile dünyaya gelen kadın, yani aşk, yani cinsel birleşme ve üreme, yani yeni bir insan dünyaya getirebilme yetisi. Şöyle bir özetleyecek olursak, hayatta kalmak adına yapılan her şeyi insan artık kendi çabasıyla yapmaya başlıyor. Yani bir nevi tanrısal bilgi kendine sunuluyor. Bununla birlikte bu mitolojik öykü bizlere insanın merak güdüsünü de sorgulatıyor. Sonuçta Pandora merakına yenik düştü ve kutuyu açtı. Şöyle bir düşünelim. İnsana merakı neler yaptırıyor? Merakın bireye daha fazla öğrenmeyi, keşfetmeyi ve bir şeye dikkatini yoğunlaştırmayı sağladığı aşikar.
Birey de bunun sonucunda bilgi ve yeterlik kazanıyor. Örneğin pek çok zanaatı oluşturan ilk şey belki de bu merak güdüsüdür. El işçiliği, şekil verme, ortaya çıkarma, işlevsel hale getirme, alet yapma, teknoloji. Peki insan merak güdüsünün itkisiyle hep insanlığa veya doğaya faydalı gelişmelerde mi bulundu? Atom bombalarını, gaz odalarını, günümüzde yapay zekayı ya da şöyle düzeltelim, yapay zekanın insanı ele geçirme ihtimalini düşündüğümüzde içimizi bir korku salıyor. Richard Sennett, Zanaatkar adlı kitabında bize diyor ki, merak bir insana herhangi bir proje hakkında nasıl diye sordurduğu kadar niçin diye de sordurur. Ya da iyi bir zanaatkar böyle yapmalıdır. Ancak tam da burada insanda kötülüğün sıradanlığını incelemiş felsefeci Hannah Arendt'in bir sözüne belki de kulak vermek gerekiyor. Bir şeyler yapan insanlar genellikle ne yapmakta olduklarını anlamazlar. Sennett'in de hocası olan Arendt'in bu sözü bizi Sennett'in Zanaatkar adlı yapıtının ön sözüne geri götürüyor. Sennett diyor ki, şunu iddia ediyorum ki beceriden yoksun oluşumuzdan ziyade kendi takıntımızı düzenlemedeki beceriksizliğimizden dolayı biz zanaatkar olarak hata yapmaya daha yatkınızdır. Biz zanaatkar olarak hata yapmak. İşimizde gücümüzdeyken nasıl sorusuyla öyle hemhaliz ki işimizin niçinini es mi geçiyoruz? Bakalım. Los Alamos, Amerika Birleşik Devletleri'nde ilk atom bombası deneylerinin yapıldığı kenttir ve deney tam başarı sağlamıştır. Bu projenin başında kim vardı? Zeus. Değil tabii. Robert Oppenheimer. Alman asıllı Amerikalı ünlü ve başarılı fizikçi. Şimdi günlüğünden bir alıntıyı okuyorum size. Teknik olarak cazip bir şeyi gördüğünüzde onu yapmaya koyulursunuz ve neyi yaptığınız hakkındaysa ancak teknik başarıyı elde ettikten sonra tartışırsınız. İşte atom bombası hakkında olan biten de böyleydi. Arendt'in çıkarımına ne kadar yakın değil mi? Bir şeyler yapan insanlar genellikle ne yapmakta olduğunu anlamazlar. E peki insan hata yapmadan duramaz mı? Sennett iyi bir zanaatkar için şunları söylüyor. Zanaat elle kafa arasında bir uyum, bir ritimdir. Somut, pratik, beceri ve düşünme arasında bir diyalog. Bu durumda anlıyoruz ki elle kafa arasındaki bu diyalogda bir taraf baskın olursa sıkıntı çıkıyor. Mesela el full konsantre çalışıyor. Ancak akıl bu işi niçin yaptığını sorgulamıyor. Sonuç atom bombası olabilir. Ya da akıl hiç susmuyor, elde hiç çalışmıyor. Şöyle güzel olacak, bu projemi şunun için yapıyorum, böylesi dünyaya gelmedi, of süper, süperim diyor. Ama ortada iş yok, el işlemiyor. Pandora'nın açılan kutusuyla dünyaya salınan kötülüklerin üstesinden gelmeye devam ediyoruz. Bu konuda işçiliğimizin çok iyi olduğunu söyleyebiliriz. Peki etiğimiz o kadar iyi mi?
Fizikçi Oppenheimer'in olan biteni anlamasıyla başına gelenler insanı düşündürüyor. Oppenheimer savaş sonrasında hidrojen bombası yapımına karşı çıkmış ve Amerika'da Komünist Sovyetler Birliği ajanlarına bilgi götürdüğüyle suçlanmış. Soruşturma sonrasında bu iddialar asılsız çıkmış. Ancak askeri sırların da kendisinden saklanmasına karar verilmiş. Suçsuz olduğu halde. Peki bu noktada bireysel etik dirençlerimiz, ilerlemelerimiz için insanlığa hiç mi bir şey katmaz? Alın size yorumlarda buluşmak için bir başka neden. Bu videoyu başından beri sorduğumuz pek çok soru ve Senet'in sözleriyle kapatıyoruz. Aslında Pandora kutusunun içindekileri daha az korkutucu hale getirmek mümkündür. Daha insani bir maddi hayatı başarabiliriz. Yeter ki eşyaları imal etmeyi daha iyi kavrayabilelim. Bu yorumun ardından şunlar aklımıza geldi. Sürdürülebilirlik, çevreye saygı, ürettiğimiz deterjanın bulaşık kirlerini daha iyi çıkarmasının yanı sıra barındırdığı kimyasallar bakımından da daha mütevazı olması, doğal kaynakların kullanım noktasında tutumluluk. E ne oldu şimdi? Tanrılar kötülükleri saldı, önce bir onlara sövdük, rahatladık, oh dedik. Bizim suçumuz yok dedik. Sonra dedik ki yok olur mu? Bu kötülükler sayesinde biz tanrısal becerilere sahip olduk. Üremeye ve üretmeye başladık dedik. Bu sefer de atom bombası üretiyoruz. Gaz odaları yapıyoruz dedik. Yine olmadı. Neden? Bizim bu konudaki yorumumuz şu. İnsan hata yapmaya belki de mahkumdur biraz. Ama şuurunu yerinde tutarsa işler iyiye gidebilir. Kendi emeklerimizi doğanın bir parçası olarak görebilirsek, yani kendimizi çok abartmazsak doğa da bize daha iyi bir kılavuz olabilir. Ha bir de insanı, yani bireyi öyle çok da yüceltmemek lazım belki de. Çok da şey etmemek lazım yani. Ne yapsa suç çünkü. <laughs> Kımıldayamıyor yani. Mitoloji biter mi? Daha Dionysos, Apollon, Apollon'la Dionysos, tragedyalar, tragedya yazarları, oho! Abone olun, hepsini öğrenin.